Sevgili arkadaşlar, Hisar grubunun son videosuna geldik. Bu sefer karşımıza Yahya Akengin ve İlhan Geçer gelecek. Önce sol taraftan başlayacağız. Yahya Akengin'i işleyelim. Önce sanatçımız için bunları söyleyeceğiz. Kendisi Hisar dergisindeki yazılarıyla tanınmış olacak. Fakat edebiyat dünyasına biz Yahya Akengin'i kitap tanıtım yazılarıyla arkadaşlarım hatırlamış olacağız. Gerçekten Türk Edebiyatı en önemli katkısı belki de kitap tanıtım yazılarıdır diyebiliriz. Bunun dışında eserlerine ayrıntılı olarak baktığımızda önemli şiir kitabı, Yıldızlı Şiir kitabı, Çağ Sürgünü. Çağ Sürgünü hem ödül alması hem de bütün dikkatleri üzerine çekmesi bakımından Yahya Akengin'in en önemli eseridir. Şiir kitabı olarak Çağ Sürgünü'dür diyeceğiz. Roman olarak da önemli bir romanı Öksüz Dede. Bunu da arkadaşlarım yine yıldızlı olarak verebiliriz. Son olarak tiyatrosu Eski Çıraklar. Eski Çıraklar'da sanatçımızın önemli tiyatrosudur ve sahnelenmiştir. Nerede? Devlet tiyatrolarında diyeceğiz. Sanatçımızın eserlerine baktığımızda ise Çağ Sürgünü hatırlayınız. Burası ödül alan bir eserdi ve bütün dikkatleri üzerine çekiyordu burada Yahya Akengin. Diğer eserleri ise İstersen ve Akşamla Gelen. İstersen, Akşamla Gelen, bunlar neymiş? Yahya Akengin'in diğer şiir kitapları olacaktır. Son olarak düz yazılarına bakalım. Düz yazılarından roman olarak Öksüz Dede, tiyatro olarak da Eski Çıraklar karşımıza gelecektir. Bununla beraber Yahya Akengin'i bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. İlhan Geçer için de ne söyleyeceğiz? Hisar Dergisi'nin yayın işleri. Hisar Dergisi'nin yayın işleri deyince aklımıza İlhan Geçer gelsin. Bu görevi üstlenmiş bir sanatçı olarak karşımıza geldi. Şimdi sanatçımıza biraz ruh haline bakalım. Sanatçımız eserlerinde bazen lirik, karamsar, yalnızlık, içe dönük bir yapıyla karşımıza gelebilir. Burası sanatçımızın kimliğini tanıtmasına yardımcı oldu. Ve iki önemli madde. Bu iki maddeyle başka sanatçıları bir hatırlayalım isterseniz. Arkadaşlar, İlhan Geçer öz şiiri önemser, öz şiiri her şeyin üzerine tutar. Bu yönüyle İlhan Geçer diğer bir Hisar sanatçısı olan Münis Faik Ozansoy'a benzer arkadaşlar. Bu özelliğiyle ikisi benzerlik taşır. Diğer bir özellik ise yurt güzellemeleriyle önemlidir. Yurt güzellemeleri konusunda ise Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren bir sanatçı olan Zeki Ömer Defne'ye benzer arkadaşlarım.
Peki eserlere bakalım. Eserler olarak şiir kitaplarından birincisi Yürüyen Eller, Belki ve son olarak Bir Bulut Geçti. Yürüyen Eller, Belki, Bir Bulut Geçti. Bunlar İlhan Geçer'in üç önemli şiir kitabıdır. İnceleme olarak da düz yazı Cahit Sıtkı Tarancı ve Ömer Bedrettin Uşaklı arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar, bununla beraber biz Hisar grubunu bitirmiş olduk. İsterseniz diğer topluluklarımıza yavaştan geçelim artık. Görüşmek üzere.